Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Geçenlerde yeni Tucson yapmıştık. Kardeşimiz de görmüş yeni Tucson'ların nasıl olduğunu, haliyle kendi arabasında da aynı şekilde olacağını düşünerek aracını getirdi bize. Bu aracımıza ambiyans aydınlatması yaptık. Daha jelatinleri üzerinde, biz jelatinlerini ellemedik. Kapı üzerindeki duran jelatinleri hala duruyor aracımızın. Bakın diğer tarafta beyaz bir jelatini var o parlak siyah bölümün olduğu yerde. Aracımızın kendi sisteminde, auto sisteminde çalışıyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir çıkıntı yok. Bizim kendi geliştirdiğimiz patentli ürünümüz olan üründen kullandık, kitten kullandık bu aracımıza. Her rengi 64 renk dediğimiz çoklu renk sistemini istediğimiz şekilde kontrol edip kısabiliyoruz ışığını, arttırabiliyoruz. Ankara modu dediğimiz hızlı mod veya işte kafanıza göre arabanın içerisinde hareketli bir müzik dinlerseniz, yani işte ona eşlik etmesi için ışık şiddetinde, ışık sistemini de aynı şekilde kullanabilirsiniz. İstediğinizde de tek renk olarak kullanabilir veya beyaz olarak da kullanabiliyorsunuz yaptığımız işlemleri. Aracımızda 4 kapı, kapı ceplikleri ayak aydınlatması olarak yapıldı bu aracımıza. Gördüğünüz şekilde renklerimiz. Aracın içerisine gayet güzel bir hava kattı. Farklı bir hava kattı. Bizim hoşumuza gidiyor böyle renkler. <laughs> O yüzden kendi sisteminde de olmadığı için bakın bazen insanlar soruyor bize ya işte oraya koyduğumuz parça orijinali gibi veya nasıl bir görüntüye sahip diye. Ben şöyle kapatayım. Bakın buradan görüyorsunuz tam renk olarak falan hiçbir şekilde rahatsızlık verici bir durumu yok. Zaten bu parçayı fabrikasyon koymuş olsaydı diyecektiniz ki orijinaldir. Biz taktık sonradan takma diye düşünüyor ama değil aslında. Orijinalden çok çok daha güzel olan bir görüntü sağlıyor bize aracımızın. Ön tarafımızda ön kapıyla arka kapının farkı vardır. İnsanlar bazen bize şunu soruyorlar. Şu bölümde neden yok diye. Zaten oturduğu zaman burada kişi omuz hizası bu bölgeye geldiği için burada uzun olmasının veya kısa olmasının çok bir şey değiştirmez. En ideal boy bu şekilde sağlanabiliyor. Aracımızda ön tarafta bunun çok bombe olduğu için bu kısımlarda olmuyor. Ön göğüste de bize müsaade ettiği bir yer olmadığı için ön tarafa yapmadık. Ama bu şekilde burada gayet güzel oldu. Araç sahibimiz yanımızda. Onunla da bir söyleşi yapmak istiyoruz. Onun da fikirlerini alalım. Aracını gördü.
Vallahi çok güzel. Çok teşekkür ederim. Emeği geçen herkese. Başta Nuri Bey, siz Kubilay Bey ve ekip arkadaşları.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Ben bir de böyle arada geldim, sizi bir canlı gördüm. Yani bir emeği görmüş oldum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür.
Dışarıdan göründüğü gibi değil. Çok güzel. Gerçekten tavsiye ederiz arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza.
Çok sağ olun.
Emeğin karşılığı çok güzel. Yani gerçekten çok harika.
Allah razı olsun. İyi günlerde kullanın sizler de.
Sizden de teşekkür ederim emeğe geçen herkese.
Evet Car Sound Ambiyans takipçileri, böylelikle bir mutlu müşteri daha edinmiş olduk. Hepinize hayırlı akşamlar. Bizi Car Sound Ambiyans YouTube kanalımızdan sizin de araçlarınızı orada görebilirsiniz. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.